Ka yok kanımızda var.
Mehmet Bey falan. Doğru, doğru, haklısınız siz de.
Ben toksik yapmaya gidiyorum hatta.
<laughs> Hayır hayır dur şurada.
Türk Türksün.
Gelsenize, atıyorum link.
Türksün göster ülksün.
Hayır dur şurada. Devam.
Buna müebbet vermeleri lazım.
Ben izlemem bunu.
Orospu çocuğa orospu çocuğu dedik diye niye ban yiyoruz amına kodumu?
Ya bir
Kendisine sor, sen orospu çocuğu musun diye evet demezse bana kaldırma. He? Ne yapayım şimdi bu saatte adam arayıp sen orospu çocuğu musun deyip evet dediğinde ona göre ban mı açayım ya? Mantıklı adamın dedi. Alo, orospu çocuğu musun?
Evet.
Tamam. Yeterli.
Oğlum sen gerizekalı.
O banını kaldırayım o zaman.
Kanka anlatabilir miyim? Anlatabilir miyim? Vallahi savunmam var.
Ya siz salak mısınız siz ya?
O ne lan, ekranda ne var?
Ne oldu lan?
Bu ne?
Aa ban.
Ne o? Hayır ne o?
Helal.
Hayır hayır kemer kemer. Kemer kemer.
<laughs>
Tamam kemer kemer. Hayır hayır.
Ya bari sponsorlu yayında yapma be adam.
Arkadaşlar ke kemer kemer arkadaşlar kemer kemer.
Banını kaldırayım o zaman.
Bak ke kemer kemer kemer.
Ağzıma geldi abi.
Kan kabusum gerçek oldu.
Suratıma bu durdurdu bir de. <laughs>
Spider-Man Miles Morales görmüş gibi oldum.
Miles Morales.
Kemer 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 sıkıntı yok tamam.
Bu nedir ya?
Ben çıksam mı buradan anlamadım,
Buna müebbet vermeleri lazım.
Buna müebbet vermeleri gerekiyor.
çıksam mı?
<laughs>
Bir otuz bir.
Koptum.
Oğlum biri bir şey anlatıyordu az önce.
Ne anlatıyordu ya? Kimse bir şey anlatmıyordu Ali, sen var ya.
Eray Eray anlatıyordu.
Ah lan Halim lan. Ah lan.
Hayır.
Ali yaşlılık geldi.
İlaçlarını almayınca böyle oluyor, ilaçlarını almayınca işte bu
Ben Kerimcan
Yaşlılık geldi.
çocuğu.
Durmaz R P'si yaptım Ali. Bitti ondan sonra. Sen deli misin?
Hayır, sen anlatabilir miyim dedin.
Of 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 of. Şş, oğlum öyle yapmayın.
Sana dedi ya.
Ha.
Öyle yapma Eray.
Sana dedi ya.
Doktor ne dedi?
Sen
Doktor ne dedi Eray?
Evet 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 Ali
sen dedi
He tamam.
doğru.
ya.
Evet lan.
Evet evet Ali. Evet Ali.
Ya salak mısınız oğlum siz?
Evet
Eray'a sen
Doğru diyorsun.
ya.
orospu çocuğu
Onu
Doğru
musun dedi ya.
anlatsana. Onu anlatsana
diyorsun.
Doğru doğru.
ya Eray.
Doğru diyorsun.
Evet evet.
Ya dedi ya sen orospu çocuğu musun?
Kanka.
Eray da evet dedi.
Ha, evet.
Ee, hmm,
Ha evet evet o hikaye doğru.
Doğru söylüyorsun.
tamam tamam.
<laughs>
Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Aynen ben de evet demiştim.
Hmm, ne ya? Hmm, sen bir şey böyle mi anlıyorsun?
Hmm. Hmm, böyle anlıyorum işte.
Evet evet evet.
Hmm, hatırladım işte yani.
Hmm.
<laughs>
Serious. Bring the beat life like Giorno. Uh, young gang star flip the kill switch. Jojo, pose, pose.
Bak yapmayın.
Ya bahanen de bu oldu, siktir git.
O zaman bir, bir tane daha attım Kemal.
Hayır.
Çok inceden
Poz ver.
Hayır atma.
Poz vererek at. Aç.
<laughs> Atma. Lütfen kıpırdama. Proje ödemişim orası. Orospu çocuğu. Seni var ya-
Çok inceden banlandım ya.
Oha!
Boş tepki verme, vuracağım ağzına bir tane.
O harbi çok
Mala sana mala, mala bak. Boş boş tepki veriyor.
Bence harbiden oğlum bence harbiden ohalık bir tepkiydi lan bu arada.
Ama yani
Ben
güzeldi de kanka, boş tepki veriyor.
şeylik değildi.
Ben, ben anlamadım mı ya?
Bak
Ohalık da ama şeylik değildi Jirox. Oha!
Aynen aynen.
Ay evet, evet.
Biliyor musun?
Oha ya oha.
Ha, Bir şey diyeceğim.
Evet, oo.
Öyle yapmadım zaten. Şöyle yaptım.
Ha.
Oha!
Yok yok o A'yı uzattın.
Hayır sen öyle yapmadın. şöyle yaptın.
Uzattın.
Oha!
Oha! Öyle mi?
A'yı uzattın. A'yı bayağı uzattın.
Evet, ama ya, O, o kadar da yoktu.
O zaman dinle şimdi.
Biraz daha azı.
Sunum.
Oha!
Lan oha aynısı.
Yo Eray biraz aşırı.
Var, bende de var.
Eray.
Eray, Eray.
Bende de var bir şeyler.
Eray, aşırı ya.
Aşırı, aşırıydı.
Arkadaşlar bir aşağıda gelir misiniz? Rica ediyorum.
Geliriz. Tabii geliriz.
Bak, rica ediyorum.
Oo! Bu mesela abartı tepki değildi bro, değil mi?
Bro yoktuk burada. Dursana.
Ne? <laughs> Ya bak.
Please don't kill me, Mister Ghostface.
Dur.
I want to be in the sequel.
Ya bunun aynısını ben de çektim.
Özgür. Abin gidiyor, yalnız kalıyorsun.
Ablanın da vardı gıdısı da bakamadım.
Adam gibi gidip de karı gibi dönme abi.
Neden uyumadı bu? Kesin bir başkasını düşünüyor.
Aa.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Afiyet.
<laughs> Afiyet, afiyet.
Of var ya bunun tadı ne güzeldir ha.
Allah Allah.
Abi bu
Ya bro ne var ki bunda, ben onu anlamadım.
Ben abi kırk dört falan yiyorum.
Eray bu senin mesajın değil miydi lan az önce?
Harbiden ya.
Bu nasıl bir taktik abi ya?
Gidenler görenler bilirler.
Aha.
Konya'da mesela örneği var. Manifaturacılar Çarşısı. Anlatabildim mi? Toptan Manifaturacılar Çarşısı.
Nice job, Officer Fuckface. You really connected the dots on that one.
Hesaplarız. iki yüz tamam. üç yüz. Abicim buna kadar elli lira. Buna kadar iki yüz. Ne yapıyor ikisi? üç yüz. Abi bu ikisi nasıl üç yüz yapıyor? Benim matematiğine kurban olan ben. Yanlış hesaplıyorsun ama. Bak hesapta bir yanlışlık var. Ne kadar? iki yüz değil mi? iki yüz. Buna kadar? elli. Ne yaptı?
He lan ha. Bana ya bak. Allah niye böyle oldu?
Niye böyle oldu?
Eray'la bizim kuaför.
miydi?
Eray'la bizim kuaför.
Böyleydi, böyleydi.
Böyle mi yaptı?
Böyleydi kanka. Boğuluyordum bugün.
Ulan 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 lan! O!
Aa, balık, balık yata geçti.
<laughs> Balık yata geçti.
Ya bir, bir dakika bir dakika. Bir geri gelsene Kemal.
Efendim kanka.
Bir geri gel. Bir ablamız da maskenin ne kadar güzel durduğuna bak. Bir de Eray'ın bugünkü storylerini aç.
Mısın? Açar mısın?
Baksana bro bir. Bir bak. Bir bak bir bak.
Ekrana versenize. Jurox ekranına versene bana.
Versene Jurox ekranına kanka. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Kanka ben bunu yapamam.
<laughs> Eray sen ver.
Niye lan?
Oğlum Insta- Insta
Eray sen versene.
Oğlum ben de yapamam öyle bir dedi ki.
bende girili değil.
Ali sen versene.
Girili değil, girili.
Tamam dur atıyorum dur atıyorum sana fotoğraf atıyorum direkt.
Benim mümkün.
<laughs> Çıktı.
Ne oldu ya?
He. Kemal özelden attım bro da.
Tabii efendim.
Heh yolla özelden.
Tabii efendim. Yani tabii efendim. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bence gayet hoş yani.
<laughs>
Oğlum siz geri zekalı mısınız?
Ya kanka bir Allah aşkına bir ikisi arasında geçsene arada Kemal.
<laughs> Oğlum. My... <laughs> Michael Myers'e benzemiş amına koyayım.
O, o kim lan?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bak.
Oğlum sen var ya maske filmi vardı ya, maske filmi.
Sala...
Kanka sana
Kemal, hayır hayır. Michael Myers yazsana Kemal.
Eray-
Michael Myers.
Eray sana çakma sürmüş.
Bak chat'e yazıyorum. Şunu yaz.
Ben de diyorum niye yanıyordum?
Yazıyorum. Bunu, bunu gösteren var ya korkunç.
Oğlum siz salaksınız. Siz bakım nereden bileceksiniz mallar? Ana harbi benziyor lan.
Sen ama bakımlı bir erkeksin ha Eray.
Ya kanka- Kanka Burat bir şey söyleyeceğim. Şunu gö-
Arkadaşlar Asus T U F maskelerine ulaşın.
Ya bu yayın bitecek ya.
Siz de arkadaşlarınızı korkutmak isterseniz.
Devam.
Baltimore İzmir su.
Ne oluyor lan? Oturacak oraya. Cam kenarına geçti.
Kanka şu chat'e bir şey söylesene ya kanka.
Cam kenarına geçti bir de.
Bu ne, yarısını dışarı döktü.
Ne oldu?
Eray, Barkusu burada gel. Eray Barkusu burada gel. Yukarı çık, yukarı çık.
Ay bak senin başını
Tamam tamam sakin ol sakin ol.
Bunlar sahtekar, üçkağıtçı, milleti dolandırmaktan başka bir şey değil.
Tanış mısınız?
Eşim oluyor. Herkesin fikri ayrı.
Eşiniz mi?
He he. Baş...
Partili koyak.
Yok yok.
Aa benim lan.
Cehennemi hak edin.
Smart. I like this. I like that. But if he gets it over, that is.
Bak.
Come on.
Yeah. Oh wait, hold on. Look at Z K S.
Oh.
Ne oldu lan?
Yeah. Oh wait.
I like this. I like that.
Oğlum adam attı.
Over, that is.
Silahı kimse almasın diye.
Yeah.
O da atacağını bildiği için oraya geçip oraya aldı.
Oha! Bu fazla mıydı mesela? Bu tepki normal değil mi?
Kanka sen çok gereksiz tepkiler veriyorsun ya.
Bir altını ver.
Ya gereksiz veriyorsun kanka.
Bir altını ver
Bir altını, bir altını Bir daha
gereksiz veriyorsun ya.
Bir altını ver.
söyle, bir daha söyle Jirox.
Ee, oraya geçtiğini bil... Boş ver kanka ya.
Oo.
Kanka kimse almasın.
Ha bu olurdu ya bu.
Oo iyiymiş. İyiymiş iyi mi?
Kanka bak yine abarttın.
Yok, bu da-
yine abarttın.
Yine abarttın.
İyiymiş fazla mesela.
Tamam.
İyiymiş.
Oha. Bu kadar.
He.
Aynen öyle.
O, A. O ve A.
Aynen öyle.
Tamam.
Bak.
Bro az yükseltme sesini.
O.
A olmasa da olur. A'sız ver.
Tamam. O.
Oh.
Osman'ım. O.
Osman.
Bu ne bro, bu ne ya? Bunlar <laughs> Ne diyeceksin?
N- Neye ne diyeceksin?
Ne diyeceksin yani? O Jirox değil mi o Jirox?
Ya yeter artık, yeter artık, yeter ya.
Korkma Jirox.
Ya yıl, yıllardır içen adamı bir kere kötü gördünüz diye hemen vurun ya.
Jirox. Evime-
Hemen vurun ya.
Ulan ben seni iki kere gördüm. Bir kere yanımda çıplak geziyordun.
Bak ben Şey,
E tamam ne güzel işte.
Birinde de adamı evine badana yapmışsın.
hayır değil. Adamın
Bro ne güzel. Bir şey diyeceğim. Çıplak yattığımda sana ne zararım dokundu?
Doğru diyor adam.
Ya kanka, sabah- Kanka sabah kalktığı zaman ben Jirox'un götünü neden görüyorum ki?
Adam kafasını yaşıyor be oğlum.
Ya götümü görme. Kafanı çevir.
Gördüm. E, gördüm. Ondan sonra çevirdim zaten. Bir de kokladım onu.
Ya
Kemal fazlaydı.
pisleşme be.
Yine fazlaydı bu arada.
Kemal abarttın yine.
mıydı?
Abarttın yine kanka. Mesela ü, üf. Üçüncü F'yi sakla mesela.
Üf. Tamam.
Heh.
He.
Bir yıl sakladığım piercingler alemi böyle yakalandı.
İyiydi.
Nasıl sakla?
Gel alsana bir.
Bir dakika bir dakika. O neredeydi o?
Alsana. Alsana bir.
Oo hayır almayacağım.
İşte çekiyordum öylesine. Eğlendirmeye, aktiflik kasılsın diye.
Tamam.
Bir gün de bir tane adam geldi dedi ki oğlum harcanıyorsun buralarda. Gir YouTube'a sev dedi onun ben kafasını sikeyim. Neyse ben de
Ne oluyor lan?
Ay.
Oh no no, oh no no, oh no no, oh no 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 no. Ay, ahí nos vemos, perro. Ahí nos vemos. Ahí te quedas, carnal. Ahí te quedas.
Hayır yani. Ben çok mu konuşuyorum?
Yo.
Videodan mı diyorsun? Gerçek mi dedin? Alo.
Gerçek hayatta çok konuşuyorsun.
Alo.
Alo.
Videodan mı dedin gerçek mi dedin?
Gereksiz bir
Şey demedim.
Beni niye takmadınız
konuşma var.
Burada- Burada bir şey demedim.
kanka?
Videodan geldi, videodan geldi oğlum.
Nasıl videodan geldi? Ablanız videosunda ne arıyoruz ya?
Ha Ali'yi götürüyorlar.
Oha!
Bak. <laughs> Ya, oğlum ben malımı bir daha video video izlemem ya.
Kanka ya, abi.
Vallahi.
Bak biz bu videonun bir dakika bir dakika.
Ya kanka bu ne?
Biz bu videonun aynısını kendi kanalımızda senden izlememiş gibi yapacağız. Öğren, tamam mı?
Evet, abi kanka.
Tamam, tamam bakacağım.
Bir şey diyeceğim, ben-
Yarın yarın bakacağım, okey.
Tamam.
Ben cidden fazla mı konuşuyorum?
Tamam.
Oğlum yok konuşmuyorsun.
Estağfurullah Halim.
Arada bir konuşuyorsun ama bazen de çok boş konuşuyorsun ama konuştun mu da.
Onu sormadım. Sana ne boş konuşmamla ilgili bir şey sordum ben sana.
Neyi yorumlayalım bro, ben orayı tam anlamadım. Niye sen o-
Ya senin kliplerinin hepsinin başında benim sesim geliyor, anladın mı? Yani bu kadar denk gelmiş.
Hayır, sen yerini biliyorsun bro. Sen yerini çok iyi biliyorsun. Ne nerede tutar ne paylaşılır orada sen giriyorsun. Bu Eray'ın instasını söylediği yerler var ya tam önemli anlarda. Seninki öyle gibi. Millet de oradan dolayı seni böyle ayrı bir tanıyor. Sesinden falan tanıyor insanlar.
Ben de dedim ki herhalde çok konuşuyorum, her klipte varım.
Bak boyundan posundan gerçekte seni boyundan posundan tanıyamayıp sesinden tanıyan var mesela. Göremiyor ya karşıya.
Bak. Yani Ali.
Ulan bugün var ya ne şakalar ya yemin ediyorum.
harbiden-
Böyle baktım göremiyor ya Ali konuşmayı. Ne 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 yapıyor.
Ya biri Sevilla yazdı. Oğlum sen salak mısın ya?
Niye, ne oldu lan?
O, çok para kaybettik onun yüzünden Jirox'ta.
Bundan Yılmaz abi bundan. <laughs> Hemen ağlıyorum.
Yılmaz abi bayıldı.
Haydi. Baba bu arabayla ne işin var senin?
Bu arabanın önü Ali'ye benziyor.
Gözleri kapalı değil mi?
Oğlum ayıp ediyorsunuz bu adama. Harbiden diyorum ayıp ediyorsunuz bak ya.
Kemal.
He.
Sen sabahtan beri o espriye mi gülüyordun?
Ben sırf Yılmaz abinin hatırına bu yayında bulunuyorum. Tamam mı? Siz de bana böyle davranıyorsunuz ya. Ben daha durmuyorum.
Ali bu da abartıydı.
Siktir.
Bu da abartıydı.
Vallahi bu abartıydı Ali. Hiç gereksiz bir abartıydı yani.
Aa, ağladım ya.
Bu kadar alıngan olma Halim. Bu kadar alıngan olma. Bak hayatta seni çok üzerler ha. Bak gerçek hayat böyle bir şey değil ha.
Tabii efendim.
Gerçek hayat böyle bir şey değil bak.
Tabii efendim.
Yine Ali kalp atacak mı? Ya siz kavga mı? Siz bir şey mi dediniz oğlum Ali'ye chat? Kesin chat yaptı ha.
Tabii efendim.
Bir şey mi döndü görmedim orada?
Hey, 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 M U L A.
Dedik.
Hey, hold on, hey, what do you say?
<laughs>
Uh, she make it clap, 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 yeah.
Sen yaptın biz ne? <laughs> Yine götümü toparlıyor chat. <laughs> Yine beni kurtarmaya çalışıyor. Ah lan.
Çanakkale içinde aynalı selvi, kimimiz nişanlı, kimimiz evli.
Oo. Ne zaman la bu? Saç da uzun.
Daha boyanmamış bir de.
Of gençliğim eyvah.
Baksana beyaz daha.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli.
O seven, o seven. Buyurun, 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 buyurun. <clears throat> Şöyle efendim. Şimdi Reddit'imize, Reddit'imize ya hocam şu